Herkese selamlar. Syn Dum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümün son videosundayız. Köprüde savaşacağız. Ben Cimata, yanında Sirius. Modern Warfare iki maceramız devam ediyor. İyi seyirler.
Şu an alfa sezonundayız. Alfayı bitiriyoruz.
Evet. Alfa grubunda bitiriyoruz. Hadi başlayalım.
Önce silahlarımızı seçelim.
Sen hangi silahları alıyorsun? Ben şunu alayım.
Ben bir sniper. Ben silahımı seçtim.
Şunu alalım. Şu hangi silah?
Scar.
Şu neymiş?
Şurada Scar var. P doksan var.
Şunu alalım. Sol taraf sende, sağ taraf bende.
Tamamdır. Hedef üç yüz metre.
üç yüz metre sonra bitiyor. Hadi geliyorlar. Meydanda hepsi. İlerliyorum, ilerliyorum.
Ben de ilerliyorum.
Aynı hizada kalalım. Köprüyü bombalıyorlar. Dikkat, üstüne bir şey düşmesin.
Hop, tekerler mekerler, araba kayıyor.
Koş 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 koş.
Bas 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 bas.
Helikopter geliyormuş. Helikopter geldi. Yerde sen yap, sen sen roket atar al.
Yandan füze al. Ben de
Bende sniper var. İndir helikopteri. Ben burayı oyalayayım. Geri geri geri.
aldım.
Aldın mı? Sol tarafa, sol tarafa, sol taraf senin. Yerdeki roket atarlardan faydalan. Yerdeki roket atarlardan faydalan. Yerde roket atarlar var. Fazla ilerleme, fazla ilerleme. Gel gel geriye geriye geriye. Geriye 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 geriye.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yerde bir sürü roket atar var.
Hop, patlama gerçekleşti.
Bir sürü roket atar var.
Orada kal. Yanına geliyor. Devam deyince ilerliyoruz. Devam. Dikkat et, yerde yaralı olabilir.
Camlı kimse gözükmüyor. Hedefe.
Hedef ulaştık. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.